Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Yasal uyarımızı yapalım. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Sadece iyi niyetle bilgi paylaşımı yapıyoruz. Boğazlarım gene e, hala kötü. Çocuklar yavaş yavaş atlatıyor. Oğlum e, hastaydı biliyorsunuz. Şimdi biraz daha e, kızıma doğru ve e, bizi, bizlere doğru hastalık ulaşmaya başladı. Öksürük şu an Türkiye'de de varmış zaten. Öksürük işte e, ishal, kusma, her şey maalesef şu an için var. Benim de sesim kısık ama artık siz de idare edin. Yine biz analizlerimizi yapalım. Şimdi e, şuradaki düşen trendin üstünde bugün kapanış yapması on bin yirmi dokuz ile güzel oldu. Yine şuradan açtı aşağı kadar satışlar geldi doksan dokuz bin dokuz yüz bölgesine. Sonrasında alıcılarla yukarıda kapatması bizim için iyiydi. Şimdi BIST yüzde sol tarafa şuraya baktığımızda buradaki bakın Batı Söke, e, Şeker Yatırım, Birikim Varlık, E U Y O. dört tane tavanımız var. Koca yedi yüz şirkette dört tavan. Borsa yükseliyor gibi ama aslında çok da bir yükseldiği şu an için çok gözükmüyor. Genele yayılma yok. Bu şirketlerde genelde spekülatif şirketler, ee, özellikle işte Şeker Yatırım e, elli günlük ortalamasına değil, oradan tepki aldı. Birikim e, Yatırım e, geçen dönemde de bundan sekiz on ay önce de bahsetmiştim. Git, gidebilir, gitmesi lazım diye. Sonra uzun süre bekletmişti. Şimdi e, bakın ciddi şekilde şirketi götürüyorlar. Son dönem bilançosu kötü değildi, iyiydi. Ama dört günde böyle şu hareketi yapacak bir e, durumu da şirketin bence yok dört günde. Burada dikkatli olmak lazım. Biraz daha aşağı salarsa ama trade için şirket denenebilir. Şimdi bahsettiğimiz e, hisselerden ne demiştik? Ral Yatırım kaç gündür üstüne basa basa söylüyorum zaten. Bize e, uyan şirket ve şirketin normal şartlarda çok güzel gitmesi lazım diye. O da bugün güzel atak yaptı. Biz de borsanın kötü olmasıyla beraber borsada düşüyordu o sıra. Düşerken dedik ki Ral Yatırımı satalım. E, hiç yoktan ufak da olsa kar alalım. Sonra derime gidelim. Şu an e, hareketleri yukarı gözüküyor. Hacim de çok güzel gözüküyor. Yarın az düşerse de Ral Yatırım yine tekrardan denenebilir. Şirketin zaten ciddi gitmesi lazım. Ama dedik ki borsa düşüyor. Derim de harika yerdeydi. Derim de bakın şuradaki düşen trend burada kırılmış. iki yüz günlüğün üstünde, yirmi günlüğün de üstünde. Ve derimi bakın sağ tarafta ben e, ekranın altında son haftada toplayanlar alıcılar. Burada baktığımızda Bank of, Citibank, Garanti B B V ciddi şekilde toplamış ve müthiş alım yerinde olduğu için bugün e, derime geçtik. Deniz Yatırım'la İş Yatırım genel toplamda da e, tahtacısı. Derimde de güzel e, aldığımızdan sonra yüzde bir iki attı, otuz dokuz bölgesinden kapattı. Yarın yukarı bekliyorum gene derimi de.
O da güzel şirket. Şimdi bir araya İhlas'ı sokalım. İhlas Holding'de e, elli günlük, bakın burada elli günlük ortalaması var. Muhtemelen elli günlüğe değdirecekler. üç nokta elli günlük bakalım kaçmış? üç nokta yirmi üç. Burada yazıyor. Ee, evet üç nokta yirmi üç bölgesine. Yarın e, değebilir. Değdikten sonra da ben gene yukarı bekliyorum. Burada da bezdiriyorlar. Bezdireceklerdir diye düşünüyorum. Tabii ki e, burası da borsa, e, bilemiyoruz. Bilmek istiyoruz tabii ki. E, söylediğimiz sizler gitsin. Ama tabii ki bazen böyle bezdirebiliyor. Yani elli günlükten dönme ihtimalini çok görüyorum. E, üç bölgesinde, e, üç T L bölgesinde dip olarak e, düşünüyorum şirkette. Bakacağız ama. Şimdi e, ondan sonrasında ne demiştik? A K F Y E. Akfen Yenilenebilir Enerji. Şirket e, çok çok güzel. Şuradan bir trend çektiğimizde gene dip bölgeler demiştik. Bugün yukarı atak yaptı. Gene aşağı kırmızı kapattı. Ama şirket ucuz. Gene yön yukarı bence dönecektir. R Y G O demiştik. R Y G O'da bugün çok güzel bir mumla kapanışa doğru e, yukarı gitti. Buralardan e, delenir, deneyebilirim demiştim. Ama e, benim de elimden kaçtı. E, nasip olmayınca da biliyorsunuz olmuyor. Ama sıkıntı yok. Lila kağıt demiştik. Lila'da kağıt da buradan gene e, yirmi sekizin üstünde kaldık. Sürede sıkıntı yok. Gene yukarı e, gideceğini düşünüyorum. Sonra e, baktığımızda ne diyelim, Horoz Lojistik beğendiğimiz şirket. Yona bakalım, pardon. Horoz'a bakalım. Bu ara bu ara şurada bir yataya bağladı. Ee, buradan da yukarı bekliyorum. Çok bir hareket olmamış. Genele yayılan bir hareket zaten yok. Sonra bir de Zedur'a bakalım. Ucuz şirket. Zedur'da bugün bir kararsız kalmış. Şimdi BIST yüze baktığımızda Batı, Batı Söke, Batı Cim iki tane e, çimento şirketi. Bir tanesi tavan, bir tanesi yüzde sekiz. Sonrasında Agrat, Paseo iyi gitmiş. Tofaş da güzel. Herhangi e, diğerlerine baktığımda herhangi böyle çok güzel bir durumda olan e, şirket yok. Sonrasında e, kimlere bakabiliriz? Çağdaş Çam takibimdeki şirket atak yaparsa, fırsat verirse e, şurayı, şu düşeni kırdığı andan itibaren yine e, deneyebilirim. otuz altı bölgesini kırarsa, orada kapanış yaparsa gene e, deneyebilirim. Şimdi e, Derimot'u dün değerlenmiştik. E, küçük sermayeli bize uyan şirket.
Derimot o yüzden e, ona da lotu da az ve tahtası bugün çok çok güzeldi. Alıcılar çok daha fazla olduğu için e, o yüzden tercih ettik. E, burada da e, bakın sağlam şirket mesela Osman güzel. E, diğerleri e, hep hep spekülatif diyebiliriz. Tahtacıları istediği için gidiyor. Doğru dürüst bilançoları yok. Tofaş'ta da Stellantis muhabbeti var. Alcatel'de güzel atak yapmış. Alcatel'in bilançosu güzel. E, Alcatel denenebilir. Yarın bakalım Alcatel'e de. Alcatel de yarın denenebilir. Bakalım yüz yirmi üç bölgesinde kapamış. Güzel, akşama doğru da alım geldiği için burayı işte bir türlü kıramadı. Şuradaki düşen trendi bakın bir türlü kıramadı. yüz yirmi dokuz bölgesini bir kırsa onda da ciddi hareketler olacak ama borsada da çok e, işte olmadı, şu an için olmadığı için o yüzden o da maalesef bekletiyor. E, Instagram kanalımı buradan takip edebilirsiniz. Buradan takip edebilirsiniz. Ne oldu? Açılmıyor. İnternetimiz yavaş. Bu akşam videomu kısa tutuyorum. Sesimde, boğazımda biraz sorun var. Yarınlarda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.